Hadi işinize bakın. Sağ ol yani.
Sen sağ ol.
İhsan aç şu telefonu, adamı deli etme. Aç şu telefonu İhsan. Çalıyor çalıyor açmıyor ya. İhsan. İhsan aç şu... Ay.
Zeynep. Günaydın.
Aman deli görmüş gibi bakma. İhsan ortalarda yok. Bir saattir cevap vermiyor.
Yoldadır, otobüstedir.
Telefonu açık kapalı değil ki.
Duymuyordur.
Ya bir ara geleceğim gelemiyorum bir şey söyle değil mi?
Bir yere mi gitmen lazım?
Zehra'ya söz verdim, otele bekliyor.
Kaçta gideceksin?
Ya öğlen gibi dedik ama yollar kötüymüş. Çok geç olmadan çıkmam lazım.
Bekle, ekmek alıp geleyim.
Hayır olmaz. Hayır hayır. Gelmeyecekse kapatır giderim. Ha, yeter ki bir arasın gelemeyeceğim desin.
Niye kapatacaksın? O kadar ateş yakmışsın. Ben buradayım. Bugün tatilim. Yapacak başka işim yok.
Tamam. O zaman anlaşalım. Şimdi şöyle yapacağız. İhsan gelirse ona bırakırsın. Gelmezse telefonlaşırız, ben erken gelirim.
Sen oraya git, rahatına bak. Aklını da burada bırakma. Hadi ben ekmek alıp geliyorum.
Tamam.
Akşam buluşacak mıyız?
Konuşuruz.
Ya niye böyle yapıyorsun?
Dedim ya Pınar. Annemle beraber yengemin oteline gideceğiz.
Oradan sonra buluşalım. Biletleri almayız, seni bekleriz.
Bilmiyorum. Siz yine bensiz program yapın.
İyi tamam Gonca. Gelmeyeceğim de olsun bitsin.
Ararım dedim işte. Hadi Barış'a selam söyle. Öptüm.
Öptüm.
Duydunuz.
Belki de benim sizinle olduğumu anladı, ondan gelmiyor.
Yok abi, onun başka bir problemi var.
Barış'a katılıyorum. Böyle bütün hafta okulda bizimle olmaktan kaçtı.
Ben arayacağım abi. Direkt ben de buradayım, çıkıp gel diyeceğim. Zaten ayrıyız, ne kaybederim ki?
İhsan'dan ses seda yok. Biz gelene kadar karavana Ali bakacak.
Gonca, hadi yavaş yavaş giyin.
Tamam anne.
Niye açmıyorsun?
Boş ver.
Kim arıyor? Hem sesini duymaya can atıyorsun, hem de açmıyorsun. Hadi bak.
Konuşmayacağım.
Niye? Sen Eymen'i sevmiyor musun?
Seviyorum.
Ee?
Zaten o yüzden açmıyorum. Ben elimi yüzümü yıkayayım, hemen hazırlanırım.
Açmıyor.
Tahmin etmiştim.
Arkadaşlarına söyledin mi peki?
Hayır.
Pınar'a?
Hayır, hiçbirine söylemedim.
Ama söylemen gerekir.
Niye? Okulda panik atak geçirsem bana ne olduğunu bilsinler diye mi?
Asiye Hanım'dır. Anahtarını burada unuttu herhalde. Ben açarım.
Tamam canım.
He? Ana! Bu ne hoş sürpriz. Hoş geldin ana. Hayırdır?
Hoş bulduk. Sen akşam öyle kapıdan uğradın gittin. Vallahi içime dert oldu.
Ana dedim ya yorgunum diye.
Yorgunluktan gitmedin sen. Zeynep bizde diye gittin. E ne vardı nezaketen bir girip çay içseydin.
Ee, Ana, işim vardı. Telaşım geç kalmamaktı. Bunun Zeynep'le ne ilgisi var?
Ben bilmem artık. Ayşe yok herhalde rahat rahat konuştuğumuza göre.
Buradayım Emine Hanım. Buyurun, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ ol.
Geç ana. Taze çay var. Hadi.
Bir ton daha açalım bence. Otelin bu cephesi fazla ışık almıyor. Bir ton fark koridoru daha açık tutar.
Yaparız Zehra Hanım. Siz nasıl isterseniz.
Anne, seni bulacağım diye bütün odaları tek tek dolaştım. Otel felaket boya kokuyor.
Bir hafta bu kokuyu çekeceğiz mecburen.
Hmm, yapma ya.
Kahvaltını yaptın mı sen?
Şimdi inip yapacağım. E sen gelmiyor musun?
Oho, ben çoktan çayımı içtim. Hadi sen git bir şeyler ye. Ben de işlerle ilgileneyim.
Ay yani iş delisi oldun çıktın anne ya. Neyse iniyorum o zaman ben. Sana kolay gelsin.
Tamam canım.
Günaydın Derya Hanım.
Günaydın.
Otel tadilata girdiği için bir hafta açık büfe kahvaltı yok.
E aç mı kaldık yani?
Hayır canım. Mutfakta personelle çıkan kahvaltı var. Ne istiyorsanız söyleyin, hazırlatayım.
E tamam o zaman. Bana bir portakal, suyu, <laughs> katı yumurta,
Portakal suyu, katı yumurta, kızarmış ekmek,
kızarmış ekmek, hmm. Bir de ballı kaymak.
ballı kaymak.
Hepsini ezberlemişsin.
Her sabah aynı şeyleri alıyorsunuz. Görüyorum.
İsmin ne?
İsmail.
Tamam. Ben de bundan sonra senin adını unutmayacağım İsmail.
Hemen getiriyorum. Bütün masalar sizin. Ama bence yine gidip şu köşeye oturacaksınız.
Bu ne güzel bir kahvaltı sofrası.
Sofrayı Ayşe hazırladı ana.
Öyle mi? Asiye Hanım hazırlamadı mı?
İzinde Emine Hanım.
Hayret. O bu eve girdi gireli izne hiç gitmemiştir. Zaten evi barkı kimi kimsesi de pek yoktur.
Onun bir ablası vardı ya ana, unuttun mu? Ona gitti.
Ablası hasta falan mı?
Yo, özlemiş.
Şaşırdım, hayret. Eline sağlık Ayşe. Senin elinden ilk defa bir şey yem.
Afiyet olsun.